Herkese selamlar, sevgiler. Geçenlerde yapay zekaya oluşturduğumuz görsellere kendi yüzümüzü nasıl ekleyebileceğimizi çok yakında anlatacağım diye bir paylaşım yapmıştım. Araya başka işler girdi, başka videolar girdi, seçim girdi vesaire derken nihayet bunların hepsi geçti ve artık işimize gücümüze odaklanma vakti geldi. Bu video eminim çok hoşunuza gidecek arkadaşlar. Yapay zekada oluşturduğumuz görsellere kendi yüzümüzü ekleyeceğiz ve bunu son derece gerçekçi bir şekilde hem de tek tıkla yapacağız hem de ücretsiz yapacağız. Evet, bu bahsedeceğim özelliği ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Sadece yapay zekayı değil, herhangi bir fotoğraftaki yüzü de değiştirebileceksiniz bu arada. Mesela ben geçenlerde örnekler yapmıştım ve sizlerle hem Instagram'da hem Twitter'da hem de Instagram yayıncı kanalımda paylaşmıştım. Bu arada Instagram yayıncı kanalıma gelmediyseniz Instagram profilime girerek oradaki yayıncı kanalına tıklayarak üye olabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde üye olabiliyorsunuz. Orada son teknolojik gelişmeleri sizlerle an ve an paylaşmaya çalışıyorum. Bu teknolojik gelişmeleri kaçırmamak adına hemen sizi bekliyorum kanalıma. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi ortaya çıkan sonuçlar gayet güzel. Bu teknolojiyi geliştiren InsightFace diye bir firma arkadaşlar. Yüz üzerine çalışmalar yapıyorlar. Son derece gerçekçi yüz haritaları oluşturuyorlar ve bunu birçok sektörde kullanıyorlar. Şimdi bizim kullanacağımız alan ise eğlence amaçlı olacak tabii ki. insightface nokta A I sitesine girerek bu firmanın yaptıklarını detaylı olarak inceleyebilirsiniz siz de. Bizim yapacağımız kısım şuradaki web demos'tan swapping demo'ya giriyorum. Burada görebilirsiniz. Evet, GitHub'da açık kaynak kodlarını veriyorlar. Bunu biz Discord üzerinden kullanacağız arkadaşlar. Burada InsightFace'i nasıl kullanabileceğimize dair detaylı bir doküman var ama ben zaten size şimdi anlatacağım. Buradaki Discord gruba tıklayarak InsightFace'in Discord grubuna katılabilirsiniz. Mesela bazı örnekler vermişler. Mona Lisa'nın görselini yüklemişler. Şu görseli oluşturmuşlar ilk olarak Midjourney'de ve daha sonra ortaya çıkan sonuç bu olmuş. <laughs> Gayet güzel gördüğünüz gibi. Mona Lisa'yı cyberpunk tarzında modern bir şekilde getirmişler. Ya da yine bu fotoğrafı Mona Lisa'nın yüzüne eklemişler. Dediğim gibi illa Midjourney'de oluşturduğunuz bir şey olmasına gerek yok. Gerçek bir fotoğrafı kullanabilirsiniz. Kendi yüzünüzü ekleyebilirsiniz ya, ya da başkasının yüzünü başkasına ekleyebilirsiniz. Bu arada günde elli tane oluşturabiliyorsunuz şu aşamada ücretsiz olarak. İlerleyen zamanlarda muhtemelen ücretli yapıp daha fazla oluşturmaya izin vereceklerdir diye düşünüyorum. Evet, bunu kullanabilmek için Discord'a ihtiyacımız var. Öncelikle Discord'u bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor ve Discord'da bir sunucu açmamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl sunucu açacağımızı da şöyle hızlıca göstereceğim. Discord'a nasıl üye olunur, nasıl kurulur, bunları detaylı olarak anlatmayacağım. Video çok uzamasın diye. YouTube'da bununla ilgili birçok video bulunuyor zaten. Discord'a girdikten sonra burada bir sunucu ekle kısmı bulunuyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan kendim oluşturayım diyorum. Benim ve arkadaşlarım için olanı seçmek daha mantıklı burada. Bunu seçiyorum ve buraya bir sunucu adı yazacağız. Mesela Ozan Sihay Face Swap yazdım. Yüz değiştirme. Oluştur diyorum. Yeni sunucumuz oluşturuldu. Şurada O F olarak görünüyor bakın. Daha sonra InsightFace Botunu sunucumuza eklememiz gerekiyor. Bunun linkini de aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım. Burada gördüğünüz link yukarıda. Buraya tıkladıktan sonra bu linke şöyle bir şey açılacak. Burada Discord üyeliğinizi girdikten sonra sunucuya ekle kısmından hangi sunucuya eklemek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ozan Sihay Face Swap dedim ve devam dedim. Yetkilendir dedim. Evet, şu anda sunucuma eklendi arkadaşlar InsightFace. Şuradan da görebiliriz. Üye listesini göster diyorum. Insight Face Swap eklendi. Ve bir de buna Midjourney botunu eklemek istiyorum. Bunun için de Midjourney'nin Discord sunucusuna geldim ve sağ taraftan Midjourney bota tıklıyorum. Buradan sunucuya ekle diyorum ve yine buradaki sunucuya ekliyorum. Hepsine onay verdik, yetkilendir dedik ve Midjourney botun da gördüğünüz gibi sunucuya ekledim. Midjourney'de bu arada üyeliğim yok. Sizler için paraya kıyıp bir aylık daha üyelik alayım. Şöyle bir bakalım ne kadar varmış. Dün bitmiş olması lazım. Evet, üyeliğim bitmiş. Hemen şöyle yeni bir üyelik alıyorum. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yani Midjourney'de bir şey oluşturmak zorunda değilsiniz. Blue Willow'da da oluşturduğunuz bir şeyi ekleyebilirsiniz. Ya da kendiniz kendi sunucunuza başka bir fotoğraf yükleyip ya da başka birisinin oluşturduğu yapay zeka görselini yükleyip orada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle aylık on dolar olandan alıyorum ben genelde. Evet, sizler için paraya kıydım arkadaşlar ve bir aylık daha Midjourney üyeliği satın aldım. Şimdi şunları da bir silelim. Şöyle bir temizleyelim burayı. Genel kısmından kendi kendimize takılalım. Şu anda sunucuda kimse yok zaten burada. Bana özel burası. Şimdi ilk olarak Insight Face'e bir fotoğraf yüklememiz gerekiyor. Bunun için öncelikle kendi fotoğrafımıza ihtiyacımız var. Ben şu anda bir fotoğrafımı çekiyorum hatta hemen. Bir tane portre modunda bir fotoğraf çekelim. Fotoğrafımı bilgisayarıma aktardım arkadaşlar. Şimdi Discord'a geliyorum ve bu fotoğrafı Insight Face'e tanıtmamız gerekiyor. Bunun için slash diyorum ve şurada bakın Insight Face botu var. Buradan Save I D'yi seçiyoruz ve buraya bir yükleme ekranı çıkacak. Buraya tıkladıktan sonra fotoğrafımızı yüklüyoruz arkadaşlar. Ve buna bir I D name, yani I D ismi vermemiz gerekiyor. Ozan alt çizgi bir dedim ve Enter'a tıklıyorum. İsim yanlış diyor. Alt çizgiyi kabul etmedi muhtemelen. Hemen bir daha yapalım. Save I D, fotoğraf seçtik. Ozan bir dedim. Araya alt çizgi koymadan. Ve Ozan bir created yazdığında bu fotoğraf artık Insight Swap'e yüklenmiş oluyor. Şimdi buradan arkadaşlar slash dedikten sonra list I D dediğinizde kaç tane fotoğrafınız varsa onların hepsini görebilirsiniz. Ben daha önce de yüklemiştim buraya Ozan adında. Ozan bir olarak görebiliyorsunuz. Orada da başka bir server açmıştım hatta. Evet, burada mesela şöyle hemen size hızlıca göstereyim. Evet, şu fotoğrafımı yüklemiştim ve bu fotoğrafım üzerine denemeler yapmıştım. Oldukça iyi sonuçlar çıkmıştı gördüğünüz gibi. Burada Midjourney'e oluşturduğum görseller var ve burada kendi yüzümle o görselleri değiştirmişim. Sonuçlar harika. Zaten videonun başında da onları göstermiştim. Şimdi burayı hızlıca geçiyorum. İlk olarak burada Midjourney'de bir şey üretmek istiyorum. Geldik. Cyberpunk Style Man Looking camera. Blue hair dedik. Teknolojik detaylar olsun dedim. Portre olsun. Yani yakından çekilmiş bir fotoğraf olsun. Aspect ratio'su üçe dört olsun. Evet, şöyle bir yollayalım bakalım. Şimdi Midjourney'de böyle bir görsel oluşturacak bizim yazdığımız şekilde. Bana şöyle görseller oluşturdu şimdi arkadaşlar Midjourney. Evet, oldukça güzel ama bunlar gerçekçi değil de böyle daha çizim tarzı olmuş. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bu işlemi yapabilmek için buradaki görselin üzerine sağ tıklıyoruz ve buradan uygulamaların içerisindeki InSwapper'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra bu dört görsele de az önce benim çekildiğim fotoğraftaki yüzü ekleyecek ve bunu o görseldeki perspektife uygun olarak yapacak. Yani ben karşıdan çektim fotoğrafı ama bakın burada yandan olan fotoğraflar da var ve işlemimiz bitti. Hızlı bir şekilde yaptı. Gördüğünüz gibi <laughs> sonuçlar çok iyi gerçekten. Yani şu yüzdeki detayları bile yapmış bakın. Mesela bu bayağı iyi olmuş. Mesela ben burada karşıdan bir görsel verdim programa ama o derinlik analizini çıkararak beni yandan da tanımladı ve yandan görünen görselleri de yüzümü son derece başarılı bir şekilde ekledi. Mesela Midjourney'de başkalarının oluşturduğu bir görseli buraya upload edelim. Onun üzerinde bir değişiklik yapalım. Burası Midjourney'nin ana sayfası. Tabii ki ücretli versiyonu kullanıyorsanız bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Ücretsiz bir şekilde nereden yapay zekanın ürettiği görsel temin edebilirsiniz? Geçenlerde sizinle bir site paylaşmıştım. Lexica nokta art. Lexica Art'ta da başkalarının yaptığı görselleri görebiliyorsunuz. Ayrıca bu ücretsiz. Buradan mesela bir görsel bulalım. Man dedim. Mesela şunu alalım. Bunu kaydediyorum arkadaşlar bilgisayarıma. Daha sonra Discord'a geldim. Buradaki artı butonuna tıklıyorum. Bir dosya yükle diyorum. Kaydettiğim görseli açıyorum. Bunu sadece yüklüyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Daha sonra üzerine sağ tıklayıp buradan uygulamalardan InSwapper diyorum. Şu anda yirmi tane komut gönderilmiş. O yüzden benimkini sıraya aldı. Az önce de dediğim gibi bu talep yoğunlaştığı zaman bunu paralı yapacaklar sanırım. Şu anda o yüzden ücretsizken sömürün sömürebildiğiniz kadar. Bu arada başka bir fotoğrafı bir fotoğrafa dönüştürelim. Mesela Messi'nin yüzüne Ronaldo'yu ekleyelim. İşlem tamamlanmış arkadaşlar. <laughs> Evet, şöyle bir şey yaptı bakın. Ee, şu bıyık kısmını çok oturtamadı. Buraları bakın silmiş. Ama geri kalan kısım gayet güzel. Şimdi şöyle Ronaldo'nun ve Messi'nin fotoğraflarını indirdim. Öncelikle Ronaldo'yu bir tanıtalım bakalım InsightFace'e. Save I D diyelim. Buradan Ronaldo'nun portresini ekliyorum. Enter dedim. Pardon. Önce Ronaldo yazdık. Enter dedim. Daha sonra geldik, Messi'nin fotoğrafını şöyle yükledim ve sağ tıkladım. Uygulamalardan InSwapper'ı seçtim. Tekrar bir sıraya aldı. Biraz bekletecek burada. Sıramızı beklerken şöyle Midjourney'de üretilmiş çok güzel bir görsel buldum arkadaşlar. Bu promptu bir şöyle kopyalayayım ben. Bunun erkek olanını bir oluşturacağım bakalım. Heh, bu arada yapmış. Evet.
Messi'nin orijinal görseli ve Ronaldo'nun eklendiği yüz. Gördüğünüz gibi sonuç gayet başarılı. Mesela sizler de şey yapabilirsiniz. Böyle tuttuğunuz takıma beklediğiniz bir oyuncuyu Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ya da Beşiktaş'ın formasını giydirmek isterseniz o oyuncunun yüzünü yükleyip sevdiğiniz takımın formasını giydirebilirsiniz. Şimdi yalnız unutmayın, bunu yaptıktan sonra en son Ronaldo'nun yüzü kalacak burada. O yüzden hepsine Ronaldo'nun yüzünü ekleyecek. Tekrar yüzü değiştirmeniz lazım. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Slash diyoruz ve buradan set I D diyoruz ve Ozan birdi benim oluşturduğum görselin adı. O yüzden Ozan bir dedim ve şu anda bunu seçti. Yoksa Ronaldo'nun yüzünü eklemeye devam edecekti. Oluşturduğunuz bütün yüzleri görmek isterseniz de slash dedikten sonra list I D diyerek enter'a basarak bütün yüzleri görebilirsiniz. Bakın benim oluşturduğum üç tane yüz var. Ozan, Ozan bir ve Ronaldo. Şimdi dediğim gibi şu promptu bir kopyalayalım. Imagine yapıştırdık. Evet, burada şimdi bunu kadın olarak oluşturmuş. Ben erkek yapmak istiyorum bunu. Şuraya mesela a man dersek sanırım olur. Enter'a basalım. Bakalım nasıl bir şey oluşturacak. Şu sonuca bayıldım çünkü arkadaşlar. Bunun alternatifleri de var bakın burada. Ama bunlar hep kadın görsel çıkarmış ortaya. Evet, yavaş yavaş geliyor ama istediğim gibi olmadı sanırım. Portre olmadı bu. Biraz uzaktan çekilmiş bir görsele benzeyecek gibi. O yüzden ben başka bir prompt gireceğim buraya. Bu istediğim gibi olmadı. Evet, şunu man yapalım. Tekrar oluştursun. Yani yapay zekada her zaman istediğin sonucu alamıyorsunuz. Öyle bir durum da var tabii ki. Şimdi çıkan sonuçlar muhteşem ama bizim işimize yaramaz. Biz yüz değiştirmek istiyoruz çünkü. Şunun promptunu kopyaladım arkadaşlar. Bakalım burada nasıl bir sonuç alacağız. Evet, burada portre bir görsel gelecek muhtemelen. Astronot kıyafetinin içerisinde üretti. Bakalım bunun içerisinde nasıl bir değişiklik yapacak. Çünkü önünde bir cam var arkadaşlar ve yansımalar var. Muhtemelen orada biraz saçmalayacaktır ama yine ortamın ışık koşullarını falan oldukça iyi uyguluyor yüzünüze. Evet, bunu çok hızlı bir şekilde yaptı ve gayet başarılı yaptı. Hele şu sol üsttekine bakar mısınız? Hatta sol alttaki de çok iyi. Bakın buradaki yansımalar falan hiçbirisini yememiş bunların ve olduğu gibi kalmış. Ve ortaya çıkan sonuç gerçekten çok güzel arkadaşlar. Mesela benim daha önce yaptıklarımdan şöyle birkaç tane hızlıca göstereyim diğer sunucum üzerinde. Mesela böyle bir şey oluşturmuştum ve bu oluşturduğum görsellerdeki yüzleri yine son derece başarılı bir şekilde değiştirmişti. Burada bir Jedi görseli oluşturmuştum ve özellikle sağ alttaki çok iyi oldu. Yüzümdeki o ışın kılıcının yansımalarını ve ışığını da son derece iyi bir şekilde uyguladı. Burada Witcher tarzında bir görsel oluşturmuştum ve bu da son derece başarılı. Gerçi bunu oluşturmadım. Yüklediğim bir görsel üzerinde yaptığım değişiklikteki sonuç yine oldukça iyi. Mesela burada da sağ üsttekine bayıldım gerçekten. Burada bir büyücü görseli oluşturmuştum Midjourney üzerinde. Benim favorilerimden bir tanesi ise bu oldu. Bu da başkasının oluşturduğu bir görseldi. Yükledim Discord'a ve yüz değişikliği yaptım. Bu saç modelini de çok beğendim. <laughs> Yapabilirim her an valla. Yani sonuç olarak böyle oluşturduğum bir sürü görsel var şu anda gördüğünüz gibi. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Eminim çok seveceksiniz. Sizler de bolca deneme yapacaksınız. Videonun içinde dediğim gibi şu anda bu teknoloji beleşken sömürün sömürebildiğiniz kadar. Ama sizden şunu rica ediyorum. Lütfen Ama lütfen bunu kötü amaçlar için kullanmayın arkadaşlar. Sadece eğlence amaçlı kullanın. Hem kendiniz hem de arkadaşlarınızla alakalı böyle güzel görseller oluşturabilirsiniz. Kendinize güzel avatarlar yapabilirsiniz. InsightFace Swap ile ilgili düşüncelerinizi de yorum kısmına mutlaka bekliyorum. Ayrıca videonun başında söylediğim gibi Instagram yayıncı kanalı oluşturdum. Instagram biyomdan ulaşabilirsiniz. Bir de Discord sunucum var. Oraya da sizleri bekliyorum. Evet, kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.